Selamlar millet, D B D'nin bu bölümünde palyaçoyla oynuyoruz. Merak ettiğim iki eklenti var. Onları kullanacağım. Ee, eklentili değişikliğinden sonra palyaçoda bu iki eklentiyi denemedim açıkçası arkadaşlar. Uzun bir süre önce zaten değişmişti. Şimdi hemen oyuna geçmeden önce avantajlarımı gösteriyorum. Eklentilerimi gösteriyorum. Stratejimi anlatıyorum ve hızlı bir şekilde oyuna dalıyoruz. İlk olarak arkadaşlar ilk avantajımız Yavuz müdahale. Bunu her katile mecburen koyuyoruz. Bize en uzak üç jeneratörü yüz yirmi saniye boyunca engelliyor mahluk. Hızlı bir şekilde jenlere başlamasınlar diye. Çünkü kurbanlar genel olarak jeneratörlerin yanında doğduğu için bunu koymazsak bizim sonumuz oluyor. İkincisi, hayvani güç koydum. Paletleri yıkılabilir duvarları yüzde yirmi hızlı kıracağım. Bunu neden koydum eklentilerimde bahsedeceğim. Diğer avantajımız arkadaşlar hemşirelik içgüdüsü yirmi sekiz metre yakında kendini iyileştiren veya birisi onu iyileştiriyorsa ikisini birden haresini görüyorum yirmi sekiz metre mesafede. Gerçekten underrated bir avantaj. Güzel bir avantaj. Çalıştığı oluyor. Yani tabii e, çalıştığı, çalıştığında gerçekten güçlü kılıyor. Bazı katillere çok güzel gidiyor. Aldım. Uzun süredir kullanmıyordum. O yüzden dedim. Özel bir sebebi yok yani. Diğer avantajımız ise kandırıkçı atlama noktasından yüzde on beş daha hızlı atlıyor ve atladığımız yer arkadaşlar on altı saniye boyunca kapatıyor. Palyaçonun kendi avantajı zaten mükemmel bir avantaj. Çok güçlü bir avantaj. Uzun uzun looplara sokamayacaklar. Özellikle katil barakasında, T duvarlarda falan gayet iş yapıyor. Çoğu duvarda iş yapıyor diyeyim ben size. Tabi bazı haritalarda çok çalışmıyor. Şimdi eklentilerimden bahsedeyim size. Eter var arkadaşlar, yüzde on beş volüm diyor eter. Zehirlenmenin etki süresini bir saniye arttırıyor. Ve bir de ağartıcı şişe var. Zehirlenme etkisini topal cezasını ilave olarak yüzde dört arttırıyor. Topal durum etkisi arkadaşlar kurbanların hareket hızını azaltıyor. Ek olarak yüzde dört daha az, e, daha ile artacak topal cezası. Yani daha çok yavaşlayacaklar. Ve bu etki daha uzun sürecek. Ve paleti de hızlı kıracağım. Yani şöyle olacak. Mesela paletin etrafına dönüyoruz. Sağ tarafa atacağım şişeyi. Kurban da solda ya. Hemen hayvani güçle paleti kıracağım yüzde yirmi hızlı bir şekilde. Sağa doğru giderken zehirin etkisine girecek ya. O ara ben de hızlı bir şekilde paleti hızlı kırdığım için hemen hızlı bir şekilde yakalayacağım kurbanı. Gafil avlayacağım. Yani yok edeceğiz arkadaşlar. Felç edeceğiz umarım bu eklentilerle birlikte kurbanları. Eğer onlar bizi <laughs> felç etmezse tabii jeneratörleri hızlı bir şekilde bitirip. Jeneratörleri durduracak hiçbir şeyim yok. Artık bu şekilde Allah'a emanet bir şekilde giriyoruz. Hazırda verelim ve hemen oyunumuza geçelim. Ve aile komutundayız arkadaşlar. Yamaoka Malikanesi. Güzel, fena bir harita değil. Hani sevmiyorum kurbanken ama hani biraz daha sıkıntıya girebilir kurbanlar burada. Yani katilde bir nebze daha iyi gibi harita. Görüyor musunuz? Yoz müdahale. Bak yoz müdahale çalışmadığı gibi bir şey olur resmen şu an. Hop. Bir de o zehire girsen. Süper oldu. Şimdi tam şuraya doğru atsam. Tam Kobe mi? Kobe. Bak bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Çıkamıyor zehirden, çıkamıyor. <laughs> Çok iyiydi be. <laughs> Abi. Ha, siz sabotajcı teyzesiniz. Şey falan almış bunlar.
Aha. Bak bak bak. Ser... Bırak. Seni serseri seni. Üzdü bu. Hmm, sabotajcı teyze bunlar. Okey. Bu da mı aynı avantaj dizilimini yapmış? Gel gel. Gel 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 gel. Gel bakalım. Süper. Nasıl? Bir dakika, nasıl ya? Nasıl oluyor bu? Oğlum on adım geldim. Allah Allah. Garip de. Gerçekten garip de. <clears throat> Onu da şuraya salın. Karıştır, karıştır. Hiç yol tutmadı ya gerçekten. Çok kötü oldu bu. Biraz üzdü ama olsun da. Bakalım nereden gelecekler. Bir tanesini gelirken karşılasam şu... Abi bu ne böyle? Hızlı takım çıktı arkadaşlar galiba. Baksana, bir tanesi jenden jene koşuyor. Diğeri nerede? Allah Allah ya. Sen şaka yapıyorsun. Oğlum biraz motorunuz soğusun lan. Serseriler. Nereye gitti? Aa. Hudu'nun yanımdan geçti resmen. Dur dur dur. Oraya gidelim, gidelim, gidelim arkadaşlar. Sabotajcı teyzelere bak sen ya. Yine pire geldiler. Abi her girişimizde adamlar pire ya. Gerçekten. Oyuna her girişimizde pire adamlar. Şöyle atalım. Şöyle. Ah be. Süper oldu. Bu da mı aynı bu build'i yapmış bakayım. Mahzen burada mı? Mahzen burada, güzel. Hızlı gidiyor arkadaşlar canlar. Organizeler ya. Bak bir tanesi sabotaj yapmasına rağmen bir tanesini kovalıyorum. Bir sabotaj yapıyor. Yine de nasıl? Gördünüz mü? Hiç kapattık ama faydası olmadığı gibi. <clears throat> Dört şişem olduğu için bunları biraz daha düzgün fırlatmam gerekiyor. David oradaki jeni de bitirecek. David tam fare çıktı zaten ya. Bakalım. Bunu yapan yok. Bak o David tam bir fare. Yemin ediyorum sana tıkır tıkır vallahi hepsini bitirdi tek başına. Gerçekten. Bakalım. Sırf jen yapıyor adam ya. Başka bir görevi yok. Aha gördüm seni oradan.
Bakalım. Şöyle şuraya da gitsin bir tane. Gel bakalım. Al bakalım onu. Kum torbası mı atacağım bir de? Gel bakalım. Diğerleri de bitirecek şimdi jenleri. Diğer ikisi de oturmuştur bir yere. Dolduralım. Şuradaki jeneratörü yaparlarsa şu uzaktaki jeneratörü muazzam olacak arkadaşlar. O biterse burayı var ya o kadar rahat kontrol edeceğim ki. Size anlatamam yani. Büyük ihtimalle onu bitiriyorlar. Süper. Zaten anca o şekilde kazanabilirim. Hani o şekilde kazanacağımız bile meçhul de. Hani ancak o şekilde bir şeyler yapabiliriz. Şöyle gidelim bakalım. Oradalar mı? Evet. Bir tanesi oraya gidiyor. Hmm. Bitirdi bile, baksana serseri. Bak biliyor bu. Çakal buradakini bitirmiyor. Bak görüyorsunuz değil mi? Burası tıkanacak ya. Biliyor or oranın tıkanacağını. Sıralı yapmıyor bak serseri. Ha bitirdi, güzel. Onu ikinci faza girdi mi acaba o? Şöyle tam koşu yoluna. Abi zehirliyoruz ya gerçekten. Yemin ediyorum zehirliyoruz. Çok iyi. Bir can kaldı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hala sabotaja geliyor. Güzel. Herkese birer kere bastık. Şu Dwight'ı elersek kazanırız. Bakın aslında chase'leri iyi değil adamların. Hani kovalamacada falan o kadar iyi değiller ama şeyler. E, organizasyon bitiriyor olayı, anladınız mı? Organizasyonları çok iyi olduğu için hile bunlar. Bunlar hile arkadaşlar, geçmiş olsun. Anladım kanka. Abi bu kadar da bu kadarını da yapmayın be kardeşim be. Bunu da yapmazsın yani gerçekten ya. Yüzde sıfır jeneratörü bir anda yani. Neyse G G, yapacak hiçbir şey yok. Ama var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim içime doğmuştu ya bu. Hile yani. Lobide hissettim yemin ederim bunları. İçime bir şey doğdu. Anladınız mı? Yani lobide içime bir şeyler doğdu ya gerçekten. Dedim ki bunlar dedim kesin hiledir dedim. Ve aynen, aynen de öyle oldu. Neyse next game, yapacak hiçbir şey yok.
Güzel. Yine yarısını aldık abi. Hile hileye rağmen yani. Şişeleri güzel atıyoruz ya. Resmen yol yön veriyoruz şişelere. Şişelerle. Ve Barakalı Orman'dayız arkadaşlar. Macmillan mülkü. Kötü yani bizim lehimize olan varyasyonu geldi. Burası biraz daha ufak. Bizim işimiz biraz daha kolay burada. Serseriler nasıl bir anda jenleri bitirdi değil mi? yüzde sıfır jen bir anda yüzde yüz oldu arkadaşlar. Yani bu oyunda da hile yapmazsın ya. Gerçekten. Gerçekten yapmazsın yani. Çıkamadı, çıkamadı. Zehir etkisinden çıkamadı ki adam. Şöyle geri mi dönecek? Fadip sana harbi helal olsun. Kum torbası mı var? Gel bakalım. Harbi bravo gerçekten. Güzel oynadı, güzel denedi. Eklenti olmasaydı yakalayamazdım onu. Hem bir saniye uzatması hem de topal etkisi olmasa. Çok güzel ya. Ucundan bile değse. Zehir. Üzerine böyle hani raid sıkarsın ya sineklerin felç olur. Aynı öyle oluyor yemin ederim. Bakalım. Güzel. O öksürmedi değil mi? Niye öksürmedi o serseri? Gel bakalım. Bir parça kalçadan alırım artık. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Harita çok kötü ya. Sana helal olsun. Bak bak bak. Şimdi şuraya zehir atalım. Tamam, o zehire girecek ya. Arkamdan. Sana helal olsun kız. Vallahi sana helal olsun ha. Hiç öksürmüyor da sesi de çıkmıyor. Yemin ediyorum sesi de çıkmıyor ha. İyi dolandırdı. Gerçekten çok iyi dolandırdı biliyor musun? Ha, hala burada bekliyor be daha. Bu niye öksürmüyor? Ses çıkması lazım. Aynı benim öksürdüğüm gibi. Şu hayvani güç bu katile yakıştığı kadar. Çok az katile. Çok uzun oyaladı bak mesela bu böyle. Bu kadar uzun oyalamaması. Bu kadar uzun oyalarsa, oyalarlarsa kaybederim. Ha hoş paletleri kırdık ama yine de çok uzun. Bak görüyor musun? Şöyle bir tepelim şunu. Tam kafaya geldi yalnız ha. <clears throat> W yapıyor direkt. Allah Allah, garip. Hmm. Üzgünüm ama oradaki palet kırıldı galiba ya. Galiba kırıldı oradaki palet. Alalım. Oradaki paleti kırdı. Ulan. Bunlar da mı sabotajcı be? Üzdü bu beni şu an. Yetişirim belki. Ne sabotaj aşkıymış bu ya. Gidip jeneratörünüzü yapın. Omeg'i yakalarım ben. Nereye gidiyor Omeg? Aha, Omeg seni gördüm ki ben. Yanlışlıkla attım bu arada. Gel bakalım. Onu yanlışlıkla attım. Sabotaj yapacağını kardeşim yap şu düzgün düzgün jenlerinizi, <laughs> kaçın yani. Karıştır karıştır. Neyse böyle satmasa zaten kazanmamız çok zor arkadaşlar. Hiç şu hemşirelik içgüdümü kullanamadım ya. Bu eskiden çok mükemmel bir avantajdı. Şimdi hiç kullanamıyor gibi bir şey mi yani bu avantajı? Bak, onu yakalarım ben oradan. Palyaço eklentileriyle gerçekten çok değişen bir karakter ya. Bir dakika. Kum torbası. İşte arkadaşlar hesaplayamadığı şey neydi biliyor musunuz burada? Eklentilerimi hesaplayamadı. Eklentiler hesaplanamadı burada. Güzel gidiyorlar ama yine de. İyiler yani, kötü değiller. Tek işte dezavantajımız dört şişenin olması. Şunu bir silelim. Ondan sonra oraya gidiyorum ben. Kurtardılar. üç can mi kaldı? Bakalım neler olacak. İleri doğru kaçtılar. İleri doğru kaçan kim? Hmm, o da onu kurtarmaya gitti. Bir kişi de jen yapıyor şu an büyük ihtimalle. O jen yapana dönersek daha güzel olur. Bakalım. O jeni yapan vatandaşı bulmam gerekiyor. Bakalım totemi tekrar yakacaklar mı? Arkadaşlar bu izleyelim. Evet, orada yapıyorlar. Bak kötü. Herkes de orada yalnız ha. O gaza değerse canı yanar. Şöyle arkadan atsam Kobe olur mu? Olmayacak. İki tane kaldı. Bunları, bunları yemesi lazım. Of of of, çok iyi. Oradaki palet düşmüş olsun. Ulan be. Şansı görüyor musun sen?
Bak bak bak, yılanı görüyor musun sen? Seni gidi fındık kıran, yılan deliğinden çıkaran. İnanılmaz abi. Kalabalık oturuyorlar ya. Aynı aynı oturuyorlar jenlere. Birisinde kendini kanıtla var büyük ihtimalle. Çabuk bitirdiler abi. Yüzde sıfır oğlum, nasıl veriyor bu jen ya? altı saniye sürüyor ha. Gerçekten. altı saniye finito yani. Bak bir jen. Burada bir kişi daha var ama nerede? Jenlere dönmemiz lazım arkadaşlar. Bu, bunları kaybetmemem lazım ya. Çok net kaybetmemem gerekiyor bunları. Şöyle yolunu keserim. Şöyle yolunu keserim. Üzer bu paletler beni. Yani kötü kullansa bile şu an yani iki saniye bile benim için çok değerli. Bu paletler beni üzer arkadaşlar. Ona vururum ama çok abi hız alır ya. Dur bakalım. Bak hala yapan mı var bunu burada? Bak hala yapıyorlar, görüyorsunuz. Oho bitti G G. Bitti yani. Ya abi durduramıyorum ben bunları ya. Neden durmuyorlar bunlar böyle? Yani kusursuzlar. Bak W Game'le kazandı, gördün mü? Bakalım batırdı. Kum torbası vardı bunda da. Hatırladığım kadarıyla. Çabuk abi. Çok güzel baskı kuruyorum. Yani iki tanesi falan yaralı. Ama çok etkisiz bırakıyorlar yani. Kesinlikle şu an. Bak bu da bitmiş. Oğlum yavaş lan. Oğlum yavaşın lan biraz. Biraz yavaşın ya. Ne yapıyorsunuz? Jeneratörün içine girdiniz. Nerede oldukları da belli değil. Buradaki paleti de kıralım. Bu da bize arıza çıkarır çünkü. Bakalım bu da bitmiş. Uhu. Güzel güzel yaralı bu. Şöyle yapacağım. Buraya doğru gelecek büyük ihtimalle. Güzel. Bir kill daha alır mıyız peki arkadaşlar? Aa, hemşirelik içgüdüsünü tamamen unutun şu an, hemşirelik içgüdüsünü. Ya bomboş. Ha güzel, bu da ölmüş. Şu an bomboş yani hemşirelik içgüdüsü arkadaşlar. O kadar net konuşuyorum size. Kesinlikle çanak ya. Çok net yani. Çanak olmalı abi. Hiçbir şekilde durmuyor çünkü. Yavuz da kapatmıyor adam gibi. Bak bitti, gördün mü?
Güzeldi, eğlenceliydi. En zayıf halkası da bu ha aralarında. <clears throat> Neyse bu da üç kill yine iyiydi ya gerçekten. Şöyle yapalım. Sola doğru kaçacak büyük ihtimalle. Nereye gitti? Abi yine bodoslamaya falan mı girdi bu ya? Nereye gitti bu? Nerede abi? Aşağıda kendine. Arkadaşlar. Size demin bir şey söylemiştim ya. Allah kahretsin. Son anda yemin ederim. Hemşirelik içgüdüsü demiştim ya arkadaşlar. Unutun demiştim ya, unutmayın onu. Sesi geliyor bir yerden serserinin. Karıştır, karıştır. Son anda gördüm ya. Sesi geliyor dedim. Allah Allah, kapının oraya falan bir şey pustu acaba. Bir şey mi yaptı? Neyse üç kill iyiydi yine. Gel gel. Çok hızlılar abi. Durmuyorlar yani. Hadi bakalım. Onu almaya gelir mi? Sanmam ya. Aa geldi mi? Kankasını bırakmayacak galiba. Şöyle öne doğru vursam. Mesela yapıştırsam. Zehire soksam onu. Bir kill daha alırım bence ya. Bence bir killimiz daha var diye düşünüyorum. Kum torbası. Kum torbasını gördünüz mü, ileri doğru gitti. Bence bir killimiz daha var arkadaşlar. Bence bir killimiz daha var mı? Palet, paleti şey, palet diyorum. Kancaya yetişir mi? Herhalde yetişir ya. <clears throat> Buraya da yetişsin bir zahmet yani. Güzel. Çok iyiydi. Eklentilerimiz kusursuz kusursuz çalıştı ya gerçekten. Muazzam çalıştı eklentilerimiz. Güzel ya, eğlenceli oluyor. Ama işte her şekilde bir çanak lazım ya. Çanaksız olmuyor gerçekten. Farklı avantaj dilimlerle de olur ama gayet eğlendim. Güzeldi. Hani hilecilerden sonra gayet güzel oldu. Kimse kaçamadı son anda. O şişeyi tam böyle o noktadan geçirmeseydik. Süper eklentiler ya. Çok iş yaptı. otuz K'da yapmışız arkadaşlar. Daha ne yapalım? Bir tanesi kendini kurtuluşla atması çok zaman kazandırdı onlara. Hani kimse onu kurtarmaya da gitmedi ya. Herkes jeneratördeydi. Evet, kendinin kanıtları var. Tam tahmin ettiğim gibi. Birisi de bunu yakmış. Güzel, G G. Devam edeceğiz arkadaşlar. Keyifliydi. Ee, Palyaçoyla da özel bir şeyler yapmıyorduk. Daha farklı avantaj dilimleri ve eklentilerle de oynayacağız. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar bir saniyenizi ayırarak video beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Farklı avantaj dilimleri ve aklınıza eklentiler geliyorsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka D B D videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.